Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizinle beraber çiçeklere tekrar bakalım. Ben bayağıdır bir video çekemiyorum. Daha önce bahsetmiştim arkadaşlar. Hastayım ben. Onun için her zaman müsait olmuyorum. Öyle Rabbim herkese sağlık versin, hastalara şifa versin. İçinde bana da inşallah. Öyle işte uğraşıyorum. Bir türlü iyileşemiyorum. Yani bunlarla da kafanızı şişirmek istemiyorum. Biz dönelim çiçeklere bakalım. Evet, bayağı bir çiçek açanlar var. Video çekmediğimiz sürede. Bir de inşallah sesim güzel çıkar arkadaşlar. Bugün burada pazar var. Şöyle göstereyim. Biraz gürültü fazla olabilir. Sesimi duymasanız da çiçekleri izleyin. O kadar çok işim var ki arkadaşlar, hani balkonda yapılması gereken, ama ben bir türlü yapamadım. Çünkü çok halim yok. Yapamıyorum. Bunların hep mesela budanıp bakım yapılması lazım. Geçen gün bunun biri kırıldı arkadaşlar kazayla. Ben de onu buraya ektim. Öyle idareten dedim. Şunun saksısını değiştirdim. Bakın bu da çiçek açıyor güzel. Pembiş pembiş minnak minnak. Çiçekleri şöyle yakın. Bunu da ne yaptımsa çok ağır yan yatıyor. Düzelmiyor. Buraya da şunlardan yaprak koparmış koymuştum. Bakın yavru vermiş.
Sen yavru mu çıkardın aşkım benim? Bakın bunun dikenleri elime vurabiliyorum, rahatsız etmiyor. Gördünüz mü? Böyle seviyorum kızımı. Ay bu da tomurcuk var arkadaşlar, bakın. Şimdi bizim burası soğuk olan iller var ya arkadaşlar, onların ilkbaharı gibi aynı 25 derece falan hava. Bak hala insanlar kısa kolluyla geziyorlar. Görünür mü bilmiyorum. Şöyle tutacağım. Ama şöyle bilmiyorum gözüküyor mu? Hala yani kısa kolluyla geziyorlar. Soğuk yok yani. Sadece böyle şey değil yani, böyle bunaltan o sıcaklar vardı ya bizim hani deli gibi. Onlar yok. Bu ikisi de çiçek şeyleri aynı. Bakın şöyle yakın göstereyim size. İkisi de çiçekte. Bunun üzeri zaten deli gibi çiçek dolu. Sadece şeyleri farklı, yaprak yapıları. Olsun, güzeller yine de. Öyle. Evet, asıl bomba burada. Bakın tavşan kulağım arkadaşlar çiçek açtı. Bu kargo yaptığımda, hani satış yaptığımda bundan çok herkese böyle yapraklarından koparıp koparıp hediye vermiştim. Hani görsünler onlar da. Bakın böyle açıyor arkadaşlar. Aslında bu böyle tam güneş bir yerde olsa daha güzel açar. Ama benim yer olmadığı için orada kalmak zorunda. Allah'ım şunlara bak, şunlara bakın. Gördünüz mü? Burada da bir tane bu açıyor. Şimdi bu benim bu gösterdiklerim normalde hani arkadaşlar ilkbaharda açıyor ya. Bizim burada şu an ilkbahar gibi. O sıcaklıkta yani. Ne soğuk ne sıcak dediği hesap güzel yani. Şuna bakın maşallah maşallah. Arkadaşlar bakın. Dolu üzeri dolu tomurcuk. Bakın. Bu bir ara açtı. Geçmiş videolarımı izleyenler bilir. Şimdi tekrar başladı. Deli gibi açıyor bakın. Bu da yavru çıkartmış arkadaşlar dibinde.
Ama hiç çiçek açmadı daha. Bilmiyorum. Bunun çiçekleri hiç bitmedi. Hiç bu maymun kuyruğunun. Hiç bitmiyor. Ama çiçekleri böyle sadece. Böyle bir boru gibi. Ucunda küçük sarı bir şey var. Çiçek yapısı öyle onun. O farklı. Şunlar farklı. Evet, bakın. Yakut kolyem de çiçekli. Şöyle yakından da göstereyim çiçeklerini size. Bak burada da o Fulgens'ten var arkadaşlar. Almak isteyen varsa kocaman kocaman. Bak şöyle bir, bu bir dal. Ama kocaman. Uçları dal dolu. Şu da böyle bir dal. Burada da bir dal var. 3 kök var burada ama her biri anaç yani, öyle düşünün. Almak isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilirler. Bir demlik kaktüs. Oradan konuşuruz. Evet, burada da kaktüsüm tomurcukta. Burada da değişik bir maymun kuyruğum var arkadaşlar. Bunun da üzeri tomurcuk dolu. Biri kapanıyor, biri açıyor. Bakın gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Fazla da telefonumu dışarı tutmak istemiyorum ama dolu, ucu dolu. Keşke içeride yer olsa da onu içeri koysam. Üstü var ya tomurcuk dolu. Evet, Siyah Boldim de çiçek açacak herhalde arkadaşlar. Bunlar çiçek herhalde uçlarından. Ben ilk kez göreceğim. Bilmiyorum. Bu sene bunlar açmadı. Bakın burada da bir çiçeğimiz var. Ay bu da çiçek açıyor. İlk kez açıyor. Bunu da ilk kez göreceğim.
Bakın bunlar da çiçek açıyor sürekli. Çok güzel. <laughs> Burası yumuşacık, pamuk gibi. Bunun zaten fazla dikeni yok. Şu da açsaydı görürdük. Açmadım. Bu da açmadı. Bekliyorum kızlar sizi. Hadi bakalım. Bakın bu da çiçek açıyor. Geçen gün şu da açmıştı arkadaşlar. Bakın kurudu üzerinde çiçeği. Bizim bu yılbaşılar arkadaşlar bizde böyle oluyor işte. Sıcak ya burası. Buruşuk buruşuk oluyor. Leş kaktüsün açıyor. Daha hala tomurcukları var üzerinde. Onlar serin havayı seviyorlar arkadaşlar. Üzeri çiçek dolu. Bak artık çiçeklerini kaldıramıyor dalları. Yan yattı. Bunlar da çiçek açtı bakın. Böyle işte arkadaşlar. Bunu komple kesmiştim. Tekrardan böyle yeşerdi.
Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat versin. İçinde bana da inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şu kızla kapatalım. Hoşça kalın.